Küçük Ben'in zincirlerinden kurtul. Gerçek mutluluğun sessizliği. İnsan çoğu zaman kendi elleriyle inşa ettiği bir kafeste yaşıyor. Bu kafes görünmez bir zincirle çevrili. Ego. Egonuz, yani küçük benliğiniz sürekli konuşuyor. Sürekli haklı çıkmak, görünmek, değerli hissetmek istiyor. Ve siz de bu sesin peşinden koşarken tükeniyorsunuz. Ama farkında mısınız? Sizi kahreden şeylerin çoğu ruhunuzla değil, egonuzla ilgili. Küçük ben ve büyük benlik. Bir düşünün. Sizi son zamanlarda en çok üzen olay neydi? Birinin söylediği bir söz mü? Planladığınız bir işin bozulması mı? Birinin sizi görmezden gelmesi mi? Hepsi benim dediğiniz küçük bir alanı incitti, değil mi? Aslında incinen ruhunuz değil, egonuzdu. Ruh Allah'ın üflediği bir nefes. O sessizdir, dingindir, ezeli bir derinliğe sahiptir. Ego ise gürültülüdür. Sürekli savunmada, sürekli saldırıda, sürekli bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor. Ve biz çoğu zaman ruhumuzla değil, egomuzun panik haliyle bakıyoruz hayata. Hayat küçük şeylerle doludur. Bir gün biri size ters bakar, bir trafik ışığı yüzünden gecikirsiniz, biri telefonunuza geç döner ve siz bütün gününüzü mahvedersiniz. Ama bu küçücük şeyleri olduğu gibi kabul etme gücünü bulursanız o zaman mutluluk bir hedef değil, bir hal olur. Çünkü ruhunuz bu küçük fırtınaların üstünde sükunetle durur. Eckhart Tolle'un şöyle bir sözü var. Direnç gösterdiğin her şey seni daha çok sıkıştırır. Kabul ettiğin her şey ise seni özgürleştirir. Kabul etmek çaresizlik değil, bir derinlik, bir bilgeliktir. Çünkü hayatın akışını değiştiremeyeceğiniz yerde ruhunuzla teslim olmayı öğrenirsiniz. Bu teslimiyet pasiflik değil, güçtür. Ego sürekli kıyas yapar. Ben ondan daha iyiyim der. Beni neden fark etmediler der. Keşke beni anlasalardı diye sürekli insana fısıldar. Egonun tek amacı var: sizi meşgul etmek. Ve çoğumuz ruhumuzun sessizliğini değil, egomuzun bu gürültüsünü dinliyoruz. Ama bir an durun. Şu an bu videoyu izliyorsunuz. Bir nefes alın. Derin bir nefes. Ve kendinize sorun. Bu düşünceler benim hakiki benliğim mi? Yoksa sadece zihnimin sesi mi? İşte bu farkındalık egonun zincirini ilk kez gevşetir. Modern çağ hepimizi seslerle doldurdu. Bildirimler, haberler, tartışmalar, planlar. Ama ruhumuz sessizlikle güçlenir. Biraz sessizlik ego için bir tehdit, ruh için bir şifadır. Çünkü ruh sessizlikte konuşur. Ve ruhumuzun sesi hakikate en yakın sestir. Ego kendini kanıtlamakla huzur bulmaya çalışır. Ruh ise teslimiyetle huzuru bulur. Ve o huzur bir hedef değil, yaratılışın doğal halidir.
Düşünün, bir gün mutlu hissettiğinizde hemen bir korku başlar. Ya bu mutluluk kaybolursa? Ego mutluluğu bile sahiplenmeye çalışır. Ama mutluluk bir nesne değil, bir şahitliktir. Siz ruhunuzla yaşadığınızda mutluluğu sahiplenmezsiniz. Onu sadece seyredersiniz. Çünkü mutluluk sizin elinizde tuttuğunuz bir eşya değil, Allah'ın kalbinize verdiği bir haldir. Hayatın yükleri küçük benliğinizle bakarsanız sizi ezer. Ama ruhunuzun gözüyle bakarsanız her şey başka bir anlam kazanır. Bir hakaret sadece bir kelime olur. Bir başarısızlık bir hikmet olur. Bir kayıp Allah'a yaklaşmak için bir fırsat olur. İşte bu bakış açısı gerçek özgürlüktür. Çünkü özgürlük dışarıdaki zincirlerin kırılması değil, içerideki zincirlerin çözülmesidir. Bu videoyu izleyen sen, şu an belki yorgunsun, belki hayatın yükü omuzlarına çökmüş. Ama bil ki yükünü ağırlaştıran çoğu şey ruhunun değil, egonun yükü. Bugün kendine bir iyilik yap. Biraz sessizlikte otur. Telefonu bırak, düşünceleri bırak. Sadece ol. Çünkü sen bir kimlikten ibaret değilsin. Senin özünde hiçbir şeyin kirletemediği bir ruh var. Ve o ruh Allah'a yaslandığında bütün fırtınalar dinecek. Yorumlara küçük benimi bırakıp ruhuma dönüyorum yaz. Ve kanala abone olmayı unutma dostum. Selam ile.